Evet dostlar, merhabalar. Duydum ki birileri üçgen vücut istiyormuş. Yani bazı <laughs> videolarımın hemen altında, yorumlarda son zamanlarda çok fazla, bu arada bayağı sıcak, klimalar kapalı. Kapalı olmasının nedenini biliyorsunuz zaten, şu pandemi, neyse, şu pis pandemiden dolayı ne durumda olduğumuzu biliyorsunuz. Bütün ülke, bütün dünya, her neyse, ondan bahsetmek istemiyorum daha fazla. Ondan dolayı sıcak klimalar kapalı. Arkadaşlar, bazı videoların altına abi ben üçgen vücuda nasıl kavuşabilirim? Nasıl üçgen vücut olunur? Ters üçgen nasıldır? Gerçekten fantazi artık seviyesine ulaşan sorular var. Olsun, sorun. <laughs> Güzel. Arada çok mantıklı sorular da var, saçma sorular da var ama olsun, problem değil. Sormanız yeterli diyorum arkadaşlar. Şimdi bugün bir sırt antrenmanı göreceksiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bu sırt antrenmanı gerçekten çok işinize yarayacak. Benim işime yarıyor. Evet, ben kare değilim ama tam bir üçgen de değilim. Fakat üçgene yaklaşım. Yani yakınım. V'ye yakınım, öyle söyleyeyim. Değerli dostlar, gerçekten çok işinize yarayacak bir antrenman bu. Hani o soruları yönelten değerli dostlar var ya, değerli arkadaşlar. Bu video o video işte. Yani üçgen olacaksınız. Üçgen olmak isteyen lütfen videodaki hareketlerin hepsini yapsın. Videoya geçiyoruz.
Evet, üçgen olmak isteyen arkadaşlar, umarım bu videoyu sizler de izlediniz. V-shape body form dediğimiz mevzu buradaki hareketlerle başarılabilen bir mevzu arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz. Kendinize çok iyi bakın. Instagram hesabımda da yine bu videoları, bu antrenmanları ve bazı hareketleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Artık yavaş yavaş Instagram hesabımı hareketlendirmeye başladım. Bayağıdır, bayağıdır dediğim 2 yıldır herhalde. <laughs> Aktif değil Instagram hesabım. Ara ara hikaye paylaşıyorum ama artık aktif. Aktif olmak zorunda.
Değerli takipçilerimi artık bu hesabın içerisinde paylaşılanlardan mahrum bırakmak istemiyorum. Paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım. Değerli dostlar, seviliyorsunuz. Cidden seviliyorsunuz. Karşılıklı sevgi. Neyse uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa mutlaka videoların altına, hem Instagram hesabımdaki videoların altına ve aynı zamanda bu videonun altına mutlaka düşün. Ciddi manada sizlere bu videoyu çekerken, bu videoları çekerken araştırıyoruz, okuyoruz ve sizinle paylaşıyoruz. Videolarındaki, daha doğrusu video arşivime ve sayfalara gittiğiniz zaman biraz daha geçmişe gidin. Daha önceki videolarımda ağırlıklı olarak bu spor dalıyla ilgili çok fazla bilgi aktarımı yaptım arkadaşlar. Devam ediyoruz ama bilgi ağırlığı bir önceki videolarda daha fazla. Bu videolarda ise hem bilgi ve aynı zamanda yavaş yavaş böyle vloga doğru. Gün içerisindeki vlog, işte fitness, antrenman ve bunların hepsinin bir arada bulunduğu güzel bir konseptle kanalı hareketlendiriyoruz ve devam ediyoruz. İşinize yarayacak videoları görmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten kendini geliştirmek isteyen dostlar varsa bu kanalda birçok şey bulabileceksiniz. İşinize yaramayan hiçbir video yok arkadaşlar bu kanalda. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane vücudunuz var. Bunu her zaman söylüyorum ve tekrar söyleyeceğim. Dostlar, vücudunuz sizin tek evinizdir. Eviniz tahrip olursa siz tahrip olursunuz demektir. Eviniz çok iyi bir durumda, çok iyi bir formda olursanız çok kaliteli bir hayat yaşarsınız. Gerçekten buna inanın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Instagram'ı takip edin.